Tommy ben, Tommy Tommy dinle beni, tedarikçi o, tedarikçi o tamam mı? Bu işi kaybedemem. Aa anlıyorum, bunu sabah konuşalım tamam mı? Oldu, sabah konuşuruz, oh. tamam, görüşürüz. <laughs> Selam. Kay bakalım. <laughs> Günün güzel geçmiş ha. Sen niye yatmadın, geç oldu. Nasıl ya, saat kaç ki? Uyku saatinin çoktan geçti. Ama yarın olmadı. Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı. İşte. Bu ne? Doğum günün. Hep saatin bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi? Kızım bu ne çok oldu? güzel ama e, bence bu bozuk gibi. Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha. <laughs> Parayı nereden buldun peki? <laughs> İlaçtan.